Marmaris'te günlerdir süren bir orman yangını var. Yetkililer havadan, karadan canhıraş bir şekilde bu yangını söndürmek için müdahale ediyor. Ancak gelin görün ki bazıları bu yangın üzerinden dahi siyaset yapmayı kendilerine adet edinmişler. Yok uçağımız nerede, yok helikopterimiz nerede? Ya işin tuhafı bunları konuşurken, bunları açıklarken de yukarıda, yukarıda havalarda helikopterler, uçaklar vızır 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 dolaşıyor. Ya el insaf ya, bir siyaset yapacaksanız, bir eleştiri yapacaksanız bari doğru bir şeyler söyleyin. Ya bu ülke hepimizin, ormanlarımız yanıyor. Tutup da bu ülkeyi bazı yerlere, bazı ülkelere şikayet etmek gibi açıklamalar yapmanın anlamı, anlamı ne? Ya sosyal medyaya ne demeli? O hepten her taraf yanıyor. O yandık, yıkıldık, bittik, gelin müdahale edin. Ya bu kadar terbiyesizlik olmaz. Bu sosyal medya yasası var ya, bu sosyal medya yasası bir an önce çıkartılmalı. Aksi halde bu sosyal medya kendine gelmeyecek.